Sevgili seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Nihayet bahar geldi. Şöyle açık havadan karşınıza geleyim istedim. Açılıyoruz. Havalar ısındıkça sokaklara çıkıyoruz. Üstelik de sizlere iyi haberler vererek bir 5N1K'ya başlamak istiyoruz. 2 yıldır süren pandeminin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ufukta, daha doğrusu tünelin ucunda görünen ışığa da yavaş yavaş kavuşmaya başladık. Bu hafta Türkiye'de çok önemli bir karar alındı ve kapalı mekanlardaki maske kullanımına son verildi. Toplu taşıma araçları dışında artık okullarda, özellikle de altını çizerek söylüyorum, okullarda çocuklarımız maske takmak zorunda kalmayacak. Uzun ve meşakkatli geçen bir mücadele döneminden Türkiye ufak tefek yalpalamalar olsa da şu son 2 yılda diğer dünya ülkeleriyle kıyasladığınızda biraz da sağlık sistemine yıllar boyu yapılan yatırım sayesinde alnının akıyla çıktı diyebiliriz. Evet, biliyorum 97 bin canımızı Covid belasına ne yazık ki kurban verdik ama buna rağmen diğer ülkelerle kıyasladığınızda en azından hastane koridorlarında ölen hiç kimseyi görmedik. En azından aşı konusunda ufak bir tereddüt de olsa çok doğru bir kararla BioNTech'e manevra kırıldı ve biraz da BioNTech'i icat eden Türkler sayesinde Türkiye aşısız kalmadı. Bütün bu süreçte alnının açık akıyla çıkan bu süreçte artık ailemizden biri olan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya da huzurlarınızda bir kez daha bütün bu fedakarlığı, çok çalışması ve bu süreçteki önderliğinden dolayı teşekkür etmek herhalde ben dahil hepimizin boynumuzun borcu. Bu fedakarlığını, bu çalışkanlığını ömür boyu unutmayacağız. Unutmayacağız diyorum çünkü biz belki de tünelin ucunu gördük. Biz ve Batı dünyası, özellikle BioNTech aşılarına ya da farklı Batı dünyasının icat ettiği aşıları kullananlar, Türk aşıları dahil. Ama 9 aşı icat edildi bu süreçte ve bunlardan başarısız olan hangi ülke derseniz Çin diyebiliriz. Neden? Geçtiğimiz haftalarda size Çin'in Şangay şehrindeki yani 10 milyon 20 milyonluk karantinalardan bahsetmiştim. İnsanlar isyan ediyorlardı. Bu haftaysa Pekin bölgesinde yaklaşık 3-3,5 milyon insanın yine karantinaya girdiğini, alındığını ve sıfır toleransla bir izolasyon uyguladığını söyleyebiliriz. Çin'de evlerde, iş yerlerinde bir isyan var ama tabii ki dışarıya sızan hiçbir şey yok. Gelin isterseniz Pekin'e bağlanalım. Emre Demir şu anda bizi Pekin'de bekliyor. Bizzat ona soralım. Emre, ne oldu Allah aşkına? Biz burada maskeleri çıkarttık. Bütün dünyada, yani başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere büyük bir rahatlama varken Çin neden yeniden kapanmaya başladı? Neler oluyor orada?
Pekin'den merhabalar Cüneyt Özdemir. Geride kalan 2 yılda aslında Çin görece rahat bir dönem geçirmişti. Covid-19'la mücadelede sıfır vaka stratejisi adı verilen bir strateji izlenmişti ve görece rahat bir düşük vaka sayılarıyla görece rahat bir dönem geçirilmişti. Ama Şanghay'da başlayan, Mart ayında başlayan ve uzmanların sporadik yayılma olarak Adlandırdıkları vakaların yayılmasıyla bir anda Wuhan'dan sonraki en büyük krizini, salgın krizini yaşamaya başladı Çin ve son günlerde buna Pekin'deki, başkent Pekin'deki vakaların eklenmesiyle de Çin'in bir anda tekrar koronavirüs, Covid-19 salgını Çin'in gündemine oturdu ki Çin'in en önemli iki şehrinde şu an vakalar var. Şanghay biraz daha vaka sayısı olarak da daha ciddi bir durumda. Şu an Pekin'de yeni yeni başlayan bir salgın var. İsterseniz önce Pekin'deki duruma bakalım. 22 Nisan'dan bu yana yaklaşık 200'den fazla vaka tespit edildi. Başkent Pekin'de bunların tamamının Omikron varyantları olduğu belirtiliyor. En son 29 Nisan'da yapılan açıklamada 34 yeni vaka daha eklenmişti. Pekin deyince tabii gözler merkezdeki 12 ilçenin tamamında vakalar var ama ağırlıklı olarak vakaların çıktığı ilçenin Chaoyang semti olduğu bildiriliyor ki burası nüfus yoğunluğu açısından Pekin'in en işlek muhitlerinden biri. 3,5 milyonluk bir nüfusu var. Ülkelerin büyükelçiliklerinin, yabancı şirketlerin merkezlerinin, birçok finans merkezinin bulunduğu çok işlek bir semt olduğunu söylemeliyiz. Tabii Pekin yönetimi hemen test dalgasına başladı. Zaten geride kalan 2 yılda baktığım zaman Çin'in Covid-19'da mücadele araç kiti aslında bu, bir vaka tespit edildiğinde hemen vakanın izleme geçmişi, seyahat geçmişi, temas geçmişi çıkarılıyor ve bir çevrelemeye gidiliyor. Eğer noktasal bir çevreleme yapılamadığı hissedildiği takdirde de kitlesel bir teste gidiliyor. Şu an Pekin'de de 3 tur bir test çalışması görüyoruz. 2 günde bir Pekin'in merkez semtlerinde yaşayan insanlar test oluyorlar. Biz de bu kapsamda 2 tur testimizi olduk. Cumartesi 3. bir tur test yapılacak ve açıkçası bu testlerin sonunda Pekin'deki salgın durumuna dair net bir görüntü elde etmeyi ümit ediyoruz. Ama şu an baktığımız tabloda Pekin'in Şanghay'daki gibi bir tam kapanmaya, tam kilitlenmeye gitmesi ihtimali henüz çok dillendirilmiyor. Şu an daha kontrol altında alınabilir durumda olduğunu söylüyor yetkililer. Zaten vakaların yayılmasına da baktığımız zaman ki Tencent şirketinin geliştirdiği bir salgın haritası var. Ben de oradan anlık izlemeye gayret ediyorum. Şu an daha çok noktasal kapatmalar yapıyorlar. Yani bir yerde bir olumlu pozitif vaka tespit edildiğinde veya bir yakın temaslı tespit edildiğinde orada ilgili apartmanın, ilgili kompleksin kapatılması gibi noktasal kapatmalar var. Şanghay'daki gibi bir kilitlenme olup olmayacağını ilerleyen günlerde göreceğiz. Tabii 22 Nisan'da ilk Pekin'de omikron vakaları bildirilince açıkçası bir telaş da olmuştu insanlarda. Hemen marketlere yöneldiler. Online marketlere veya süpermarketlere bir stok yapma ihtiyacı doğdu. Çünkü aslında Şanghay'da yaşananlar biraz Pekin sakinlerinin de gözünü korkutmuş. Bunu söyleyebiliriz. Pekin'de Şanghay'daki bir tablonun olup olmayacağına dair bir endişe vardı. Bir yandan tabii Pekin'in başkent olması nedeniyle daha korunaklı ve daha hazırlıklı olduğu yönünde de bir inanç var ama bir yandan Şanghay'daki görüntülerin yarattığı bir endişe de var. Dolayısıyla ilk gün bir stok Hareketliliği oldu. Daha sonra şu an baktığımız zaman marketlerde yine rafların, reyonların dolu olduğunu görüyoruz. Hükümet de Pekin yönetimi özellikle bu yönde insanlara belli bir güven vermeye çalışıyor. En son Pekin Ticaret Ofisi'nin yumurta anlamında bir sıkıntı vardı şehirde. Devlet rezervlerinden 100 tonluk yumurtanın Pekin'de piyasaya sürüldüğü belirtiliyor. Bazı apartmanlar dediğim gibi mühürlenmiş durumda. Karaoke salonları, spor salonları, sinemalar ve bazı alışveriş merkezleri kapatıldı. Birçok yerde eğitime ara verildi. Tabii 1 Mayıs tatili yaklaşıyor. Çok kritik, önemli bir tatil. Bu süreçte de seyahat hareketliliğini olabildiğince azaltmaya çalışacaklar. Pekin için Pekin'e giren veya Pekin'e dönecek yolcuların 48 saat içerisinde aldıkları PCR test sonuçlarını sunmaları gerekiyor. Bu da yetmiyor. Pekin'e girdikten sonra yine önce 24 saat sonra ve daha sonra 72 saat sonra tekrar test olmaları, iki kez daha test olmaları gerekiyor. Pekin'e giriş çıkışlara ayrı bir özen gösterildiğini söyleyelim. Şanghay'a hızlıca bakacak olursak dediğim gibi Wuhan'dan sonraki en ciddi sınavıydı Çin'in Covid-19 sınavıydı. En başından beri şu an 550 binden fazla bu son Omikron dalgasında 550 binden fazla vaka tespit edilmiş durumda. 17-27 Nisan arasında Şanghay'da 11 günde 285 can kaybı var. Ve ölüm oranına bakacak olursak aslında önemli bir veri bu da 545.382 vakada 285 can kaybı. Bu da %0.05'lik görece düşük bir ölüm oranına işaret ediyor ki zaten omikron varyantının dünyada birçok noktada bu düşük ölüm oranlarına işaret ettiğini görüyoruz. Ve Şanghay'daki can kayıplarının ortak noktası olarak da yaşlılık ve altta yatan hastalıklara dikkat çekiliyor ki bu hastalıklara bakacak olursak kalp yetmezliği, hipertansiyon ve karaciğer tümörü gibi altta yatan hastalıkların ölümlere neden olduğu söyleniyor. Şanghay'daki can kayıplarının da ortalama yaşının 84 olduğunu söyleyelim. Tabii bir gevşemeye de gidiliyor. Şu an son birkaç gündür Şanghay'da yeni tespit edilen vakalarda 20 bin seviyesinin altı görüldü. Dolayısıyla belli noktalarda, Şanghay'ın belli noktalarında bir gevşemeye de gidiliyor. Bu nasıl karar veriliyor bu gevşemeye? Son 14 gün boyunca pozitif vaka bildirmemiş mahallelerde, sitelerde bir takım yasaklar kaldırılıyor. Buralarda yaşayanların da sitelerin içerisinde dolaşmalarına ya da civardaki sokaklarda dolaşmalarına izin veriliyor. Evlerini terk edebiliyorlar. Tabii Çin açısından önemli, hassas bir yıl 2022 yılı. Sonbaharda Çin'de iktidardaki Komünist Parti çok önemli 5 yılda bir düzenlenen 20. Kongresine hazırlanıyor. Dolayısıyla 2 yıl boyunca kontrol altında alınmış görece düşük, dünyayla kıyaslandığı zaman görece düşük vaka sayılarının ardından Şanghay'da ve Pekin'deki ve Jilin eyaletindeki başka noktalarda da omikron dalgaları görülüyor. Bu salgınların ekonomik etkileri, Çin'in bu yıl belirlediği ekonomik hedefleri yerine getirip getiremeyeceği ve 20. Kongre öncesi siyasi etkileri de Çin'i izleyenlerin, gazetecilerin, akademisyenlerin merakla izlediği bir konu. Sözü size aktarıyorum Cüneyt Özdemir.
Emre, çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın yayına katıldığın için.